Arkadaşlar merhaba, ben İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği öğrencisi Ulaş Ağırtaş. Bugün veri madenciliği dersi için hazırladığımız su atıklarında grip sınıflandırma projemizi sunacağım. Atık su verileriyle halk sağlığını korumaya yönelik geliştirdiğimiz yapay zeka modellerinden bahsedeceğim. Öncelikle problemimizi tanıyalım. Çalışmamızın temel amacı atık su verilerini kullanarak influenza A yani grip virüsü varlığını tahmin etmek. Biz bu çalışmada viral R N A konsantrasyonuna bağlı olarak grip var veya yok şeklinde ikili bir sınıflandırma problemi ele aldık. Veri setimiz Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri tarafından sağlanmıştır. iki yüz on iki bin satır ve otuz dokuz sütundan oluşuyor. Veri setinin içinde sayısal, zamansal ve kategorik verilerimiz var. Sınıf dağılımına baktığımızda ise yüzde elli sekize kırk iki gibi dengeli bir oran görüyoruz. Verileri modellere vermeden önce bazı özellik mühendisliği adımları uyguladık. Sayısal değişkenler üzerinde logaritmik dönüşümler yaptık. Eksik verileri istatistiksel yöntemlerle doldurduk. Ayrıca modelin karmaşıklığını azaltmak için özellik seçimi yani feature selection yöntemleri kullandık. P C A gibi boyut indirme tekniklerini denedik fakat orijinal özelliklerimiz daha iyi sonuç verdi. Modelimizin başarısını güvenilir bir şekilde ölçmek için veri setini yüzde seksen eğitim ve yüzde yirmi test olacak şeklinde ayırdık. Eğitim setimizde yaklaşık yüz yetmiş altı bin, test setimizde otuz altı bin veri bulunmakta. Bu ayrımı yaparken her iki kümede grip vakalarının dengeli dağılmasına özen gösterdik. Böylece modelin overfitting yapmasını engelleyerek hiç görmediği verilerdeki performansını ölçebildik. Modellerimizi değerlendirirken tek bir kritere bağlı kalmadık. Genel doğruluk için accuracy, pozitif vakaları doğru tahmin etme gücümüz için precision ve recall, bu ikisinin dengesi için de F bir skorunu kullandık. Ayrıca modellerin farklı eşik değerlerinde başarısını ölçmek için R O C A U C eğrilerine baktık. Olasılık tahminlerinin kalitesini ölçmek için de I B S değerini hesapladık. I B S'in düşük olması bizim için daha iyi anlama geliyor. Ee, gelelim geliştirdiğimiz en iyi modele, Bagging Classifier. Bu modelde temel öğ-, öğrenici olarak karar ağaçları kullandık. Farklı alt örneklem üzerinde modeli eğiterek varyansı düşürdük ve daha kararlı tahminler elde ettik. Ağaç sayısı ve derinliği gibi hiperparametreleri ise Randomized Search C V ile optimize ettik. Bu modelde elde ettiğimiz sonuçlar bayağı etkileyici. P C A ve L D A uygulamadan sadece özellik seçimi yaparak yüzde doksan dört nokta yirmi accuracy ve yüzde doksan yedi R O C A U C değerleriyle en yüksek performansa ulaştık. Ee, P C A uyguladığımızda başarımız yüzde yetmiş sekize düştü. Bu da bize veri setimizdeki orijinal özelliklerin korunmasının ne kadar kritik olduğunu gösterdi. İkinci olarak modelimiz Hist Gradient Boosting. Bu model histogram tabanlı yapısı sayesinde büyük ve veri setlerinde çok daha hızlı ve verimli çalışıyor. Burada öğrenme oranı ve iterasyon sayısı gibi parametreleri R O C A U C metriğine göre optimize ettik.
Ee, yüzde seksen yedi nokta seksen dört accuracy ve yüzde doksan altı R O C A U C değerlerine ulaştık. Bagging modeline göre biraz daha düşük kalsa da performansın hala çok yüksek olduğunu görüyoruz. Tıpkı diğer modelde olduğu gibi burada da boyut indirme tekniklerinin modelin ayırma gücünü azalttı ve performansını düşürdü. Ekranda tüm modellerin kıyaslama tablosunu görüyoruz. Tablonun zirvesinde Hist Gradient Boosting ve Bagging Classifier gibi ensemble modeller yer alıyor. Özellikle tuned, yani optimize edilmiş versiyonlar varsayılan modellere göre çok daha yüksek R O C A U C skorlarına sahip. Buna karşın Naive Bayes ve Decision Tree gibi basit modeller listenin sonunda kalıyor. Özetlememiz gerekirse Hist Gradient Boosting modelleri karmaşık örüntüleri yakalayarak en yüksek R O C A U C değerlerini verdi. Bagging Classifier ise en dengeli karar en dengeli ve kararlı modelimiz oldu. Derin öğrenme tabanlı modeller rekabetçi olsa da bu tür tabular verilerde ağaç tabanlı modellerin gerisinde kalıyor. Sonuç olarak geliştirdiğimiz bu sistem grip yayılımının erken tespiti için yüksek doğruluklu bir çözüm sunmakta. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.